Yasin Bey merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de sizi bekliyordum.
Çocuklar bundan meyve suyu içti. Olur mu?
Olur.
Peki sonuçlar ne zaman çıkar?
Bir iki güne belli olur. Ben sizi çıkar çıkmaz ararım.
Teşekkürler. Yalnız sizden bir ricam var. Bunun tamamen gizli kalmasını istiyorum. Yani tüm çalışan personelleriniz de dahil olmak üzere bu örnekleri verdiğimi kimse bilmemeli.
Hiç kimse bilmeyecek. Merak etmeyin.
Teşekkürler. Kolay gelsin size.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar.
Kafayı yiyeceğim. Dosya ortada yok.
Ya yıllarca plan yaptık ya. Ya bebelere bıçakçı soyadını aldırdık. Ya bu olacak iş mi şimdi? Nerede bu dosya Ayça, nerede?
Bak kesin dosyayı incelemeye aldılar. O bana test için yardım eden kız vardı ya, o işten ayrılmış. O olsaydı kesin hallederdi.
O rapor ortaya çıkarsa herkes her şeyi öğrenir. O zaman da çocukları da beni de kapının önüne koyarlar.
Ya şimdi sen şimdi bir ümitsizliğe kapılma. Tamam mı? Dur hele.
Şimdi iki tane seçeneğimiz var. Birincisi, eğer denetime girdiyse rapor bir şekilde elimize geçirip yok etmek.
İkinci seçenek ne?
İkincisi de Yasin'e her şeyi itiraf etmek.
Ay Yeşil delirdin mi sen Allah aşkına ya?
Kızlar, yapacak bir şey yok. Böyle çaresiz beklemektense her şeyi anlatmak daha doğru.
Ay.
Kolay gelsin.
Merhaba, buyurun.
Ben Ayça Hanım'ı soracaktım. Kendisi burada mı?
Ayça Hanım bugün izinli.
İzinli. Peki kolay gelsin.
Yasin arıyor.
Bir şey mi oldu acaba?
Aç telefonu, aç. Aç, aç.
Alo.
Menevşe'nin yanına gidecektim de. Eğer işin yoksa sen de gel diyecektim.
Ay çok güzel olurdu ama ben işteyim yani. Bugün de biraz yoğunluk var. O yüzden gelemeyeceğim galiba.
Hayda.
Önemli bir şey mi oldu?
Yok yok. Ya benim şu İspanya meselesi işte yani Menevşe'nin canı biraz sıkkın gibiydi de o yüzden şey yaptım. Hani destek olursun diye sen de gel demek istedim. Ama çalışıyorsun canım, ne yapalım?
Anladım yani işte biraz işlerde yoğun ama ben erken çıkmaya çalışırım istersen.
Tamam tamam, sorun yok. Başka zamana görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Hoşça kal. Menevşe için aramış. Bir şey yok.
Ne, bir şey mi olmuş Menevşe'ye?
Ya Yasin'in şu İspanya transferi için Menevşe'nin canı sıkılmış da onun yanına uğrayalım dedi.
Bir şey olmasın da aman tamam neyse.
Ayça biz bu raporu nasıl bulacağız?
Bilmiyorum.